Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz boncuklarla bileklik yapacağım. Bilekliğimiz için öncelikle bu şekilde lastik bir misinaya ihtiyacımız var. Bir de siz dilediğiniz ya da elinizde olan boncukları kullanabilirsiniz. Bir de boncuğa ihtiyacımız olacak ve makas. Şimdi yapımı çok kolay olan bilekliğimizin dizilişine geçiyoruz. Direkt zaten bu misina boncuklardan geçebiliyor. O yüzden çok rahat ve çok da kolay bir yapımı var. Bu şekilde boncuklarımızı misinamıza yerleştireceğiz. Renkli boncuk olduğu için delik kısımları biraz zor görünüyor. Arada kaybolmuş. Bu şekilde boncuklarımızı misinamıza diziyoruz. Bu şekilde yarısını dizdikten sonra şöyle bir bileklik aparatı var. Onu araya koymak istiyorum. Onu geçirdikten sonra yine boncukları dizmeye devam ediyorum. Bu arada kalacak şekilde boncuklarımızın hepsini misinamıza diziyoruz. Boncuklarımızın hepsini dizdikten sonra burada sıkı bir <clears throat> düğüm yapacağız. Onun için öncelikle şuradan bir kısım misinadan bıraktıktan sonra kesiyoruz. Burada artık düğüm yapacağız. Yalnız bu düğümü yaptıktan sonra kaymaması, açılmaması için de şimdiden kaymalar oluyor çünkü. Şöyle içinden geçiriyorum. Sonuna kadar yaklaştırdım. Sıkılaştırıyorum. Bir tane daha yapacağım.
Sonrasında çakmakla eriteceğim uç kısmını açılmaması için. Sıkıca düğümümüzü yaptıktan sonra burada birazcık pay bırakıp kesiyoruz ve bu uç kısmını çakmakla eriteceğim. Evet, şimdi boncuktan bilekliğimiz bitmiş oldu. Yapımı bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.